Yepyeni bir video, yeni bilgiler. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bilgi Çarkı isimli bir oyun tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar, normalde bunun kutusu var. Biz bugün böyle başladık. Ceza kartları, puan kartları, bir de soru kartları var. Bakın arkadaşlar. Bir de böyle bir çark var. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Birazcık sesli. Burada durdu ya. Neymiş? Hayvanlar alemi. Alıyorsunuz bu soru kartlarını. Buluyorsunuz hayvanlar alemini. Tam birazcık arama gerektiriyor. Edebiyat. Heh, buldum. Yok, bu yemekmiş. Heh. Evet, hayvanlar alemi sorusu bu. Bakın bu iki taraflı. Ve soru 1 diyelim. Hayvanları inceleyen bilime ne ad verilir?
Zooloji.
Evet. Burada yazıyor zaten.
Evet. Yani bu çarkı sen çevireceksin.
Yanında.
Ben sana ne çıkarsa buradan şu karttan istediğimi seçip sorusunu sana soracağım.
Evet. Sırayla.
İstediğin sorular. Yo de sırayla olmasa da olur. Senin söylediğin doğru.
Hayır hayır. Çevir çevir.
Ha, çevirme sırayla.
Çevirme sırayla.
Mesela sen şimdi başla.
Tamam.
Çevir.
Başlayalım. Ama arkadaşlar önce çevirmeden önce bir şey demek istiyorum. Bakın diyelim şu kırmızı alan geldi, ceza. Buradan bir ceza kartı seçiyorsunuz. Sağındaki oyuncunun doğum yılını bil, bilemezsen 20 puanı sağındakine ver.
Hı hı.
Eğer ben bilemezsem 20 puanı sağımdakine veriyorum ki sağımda kimse yok. O yüzden sana veririm.
Evet. Yani bu oyun 4 kişiyle 5 kişiyle oynanabilir.
Yani evet. Bu alınan şey ceza kartı en alta konuluyor.
Tamam, şimdi çevir bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu çark çok sesli dönüyor. Ben onun videoda seslerini kısarım.
Tamam.
Ne geldi? Ceza geldi.
Ceza. Ceza üstüne ceza geldi.
Çek şimdi. Oku bakalım.
Anne günü ne zaman kutlanır? Bilemezsen 20 puan sağındakine ver.
Anneler Günü. Ne zaman kutlanır?
Ne zaman kutlanır?
Bilmiyor musun? Bilmiyorsan hemen sağındakine ne veriyorsun?
20 puan. Ama 20 puan yok.
20 puan. Şu an 20 puanın olmadığı için ne yapıyoruz?
Ne?
Borç oluyor. Sen kazandığın zaman veriyorsun.
Ama kazanmak istediğim zaman.
Anneler Günü ne zaman kutlandığını bilen arkadaşlar da yorumlara yazsınlar, değil mi?
Evet.
Hadi şimdi sıra bende. Ben çevireyim.
Coğrafya.
Ne geldi?
Ver.
Coğrafya. Şöyle ben göstereyim kartları.
Ama sen oradan cevabına bakarsın.
Yok, bakmayacağım. Bakmayacağım.
Ama ver ben sorayım.
Yo, arkadaşlara gösteriyorum. Bakmayacağım. Hemen sana vereceğim. Coğrafyayı görür görmez sana vereceğim. Eğlence var. Bilgi, bilim ve teknoloji, sanat var. Bayağı soru var.
Zaten burada hepsi var.
Edebiyat. Hı hı. Sağlık, yemek, biyoloji var. Hayvanlar alemi,
Coğrafya.
sinema, spor, tarih.
Koyu mavi olan.
Biz başa döndük.
Koyu mavi olan.
Koyu mavi mi? Koyu mavide biyoloji var.
Zaten arkadaşlar bak burada kart renkleri gösteriyor. Coğrafya koyu mavi.
Daha belki de coğrafyamız kayboldu.
Ha dur dur hatırladım. Gidip getireyim mi?
Neyse, oradaysa bir daha çevir, başka bir şey gelsin. Zaten kartları da göstermiş olduk.
Yok zaten ben hemen getireyim.
Çevir. Çevir oğlum.
Sonra getiririz.
Ha dur, ben çevireceğim. Bırak bakalım.
Sonra getiririz.
Evet, sonra getiririz. Daha şey yapma. Ceza.
Haha.
Tamam.
Okuyorum.
Oku bakalım.
Gözlerini kapat.
Evet.
Sağındaki oyuncunun pantolon rengini söyle. Bilemezsen 30 puanı sağındakine ver.
Şu an yani tanıttığımız için bilmiyorum. Çünkü sağımızda iki kişiyiz şu an. Hadi onu da koy. En azından arkadaşlar cezalı kağıtlarda ne olduğunu görmüş olurlar.
Yani.
Şimdi sıra sende, sen çevir.
Çeviremedim.
Ne geldi?
Edebiyat.
Edebiyat. Rengi turuncu.
Turuncu.
Buradan hepsinin kart rengi farklı olduğu için
Aa, gördüm. Gördüm. Ama orada.
mesela tamam. Tamam. Bu edebiyat. Edebiyattan sana bir soru.
Kolay sor.
Kolay bir soru mu sorayım?
Hı hı. Biz daha edebiyat dersine geçmedik de.
Tamam. Hemen soruyorum.
Bir saat sonra.
Eşeğe ters binmesi ve göle maya çalmasıyla tanınan halk kahramanı kimdir?
Nasrettin Hoca.
Sorun bitsin. Şimdi sen bildin.
Nasrettin Hoca.
Oradan al kendine puanı.
Bakın arkadaşlar bunlar hepsi 10 puan.
Evet.
1 puan 20 puan yok o Zeki Dedektif'teki gibi. Bu benim artık.
Şimdi sıra. Tamam, ben çeviriyorum. Bir edebiyatta sen soruyorsun.
<laughs> Edebiyat. Edebiyat üstüne edebiyat. Zor mu kolay mı olsun?
Sen sor bakalım. Bilemezsem devam edeceğiz.
Bulayım. Burada arkadaşlar bu kartlarda 40 soru varmış.
Hadi.
Yok.
Kısa alanından bir şey sor.
<laughs> Uzun soracaktım da neyse. Barış kelimesinin eş anlamlısı nedir?
Barış kelimesinin eş anlamlısı sulh. Bir tane de ben aldım. Şimdi sen de.
Arkadaşlar burada kısadan da tutabilirsiniz de yani uzundan daha kolay.
Hı hı.
Ne geldi?
Tarih.
Tarih.
Ya ben tarih dersini bilmiyorum ki.
Hemen tarihin sorularını aldım. Burada da var.
Kahverengi.
Arkada da var. 40 soru. Ben istediğimi soruyorum şimdi.
Evet. Babam video öncesi dedi ki yani sırayla gitmek zorunda ama öyle bir şey yok.
Bekle. İstiklal Marşımızın yazarının adı nedir?
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy.
Yine babamdan öndeyim.
Hadi bakalım. Son kez de ben çevireyim. Sonra son bir söyleyeceğimizi söyleyelim, kapatalım.
Bu video birazcık kısa olacak sanırım.
Ne geldi?
Yamuk. Heh.
Yemek geldi.
Hemen.
Yemek konusunda pek bir şey bilmem.
UNESCO tarafından ilk kez Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilen sanat ve kültür kolu olarak koruması gereken eserler listesine girmeyi başaran dünya mutfağı hangisidir?
Türk mutfağı.
Hayır.
O zaman bir düşüneyim.
Dur. Bir kere bilemedi arkadaşlar. Bakın bu önemli. Bilemediği için bir tane ceza kartı seç. Sen.
Öyle mi?
Bismillah, inşallah zor bir şey. Pencereyi aç, dışarıya el salla, yapamazsan 20 puanı sondakine ver.
Pencereyi açabiliriz, dışarıya el sallayabiliriz. Şimdi ben yapayım.
<laughs> Yapamazsın çünkü her yer dolu.
Tamam. Hadi elde sallamış oldum.
Pencereyi aç diyor, pencereyi aç diyor.
Tamam. Elde sallamış oldum. Bu oyunumuz bu şekilde. Bence senin kutu oyunlarının içinde en iyisi bu. Yani daha doğrusu en iyilerinden biri bu.
Evet. Evet.
Şöyle çarkı göstereyim arkadaşlar. Ya gerçi şurası çıkabiliyor. Bunu direkt göstersem daha iyi anlaşılır.
Yani. O zaten oyun alındığında çıkık veriyor. Bir şurası yırtık çıkmıyor. Biz bazen hızlı çevirdiğimiz için yırtılmış orası.
Hı hı. Evet abi, bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun? Kanalını takip etsinler, beğensinler.
Evet. Onlar bak. Ve arkadaşlar bir de oyunun sonuna geldik ya. Puanları topluyoruz. En çok kimin puanı varsa o kazanıyor. Benim 20 puanım var.
Evet.